Bir dakika, bu ne? <laughs> Şaka mısın oğlum? Be Beyzat be şey... Ananı avradım, geliyor. Kanka çık çık. Çık.
Kurtardım seni hadi.
Tamam kanka çık ama. Ulti atarsan, ulti atarsan.
Attım. Atarım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün kaos modundayız. Ahmet'le girdik yine. Carmilla aldı, ben de Saber aldım. Car- Carmilla Saber yapacağız. O bağlayacak, ben kaldıracağım. Bu arada Ahmet senin ulti şey değil, tutturmalı değil.
Hocam. Kardeşim kaldıracağım kaldıracağım ayıp oluyor ama.
<laughs> Yok oğlum. A- Ahmet senin ulti bu arada tutturmalı değil, tutturmalı değil. Şey yapma. Değişti Carmilla. Bildiğin Eudora'nın stun'ı gibi. Yani kolay yapacağız komboyu. Zaten dört levelde başlıyoruz.
Oyunu unutmuşum lan o zaman ben.
Yok oğlum, değişti değişti. Senlik bir şey yok.
Direkt T P ile gidelim. T P var değil mi bu oyunda şu an?
Aynen T P. T P'ye atmayalım kanka. İlk bir gidelim normal yürüyerek. Hatta onlar gelecek illa ki. Minyonlardan önde gideceğiz. Komboyu yapalım bir tur. Ber- beraber gezelim yani.
He. Ondan sonra hallederiz.
Ne?
Tamam ondan sonra hallederiz.
Aynen. Ondan sonra T P ile geliriz canımız azalırsa veya yapamazsak. Hatta iki tane A D C'de var. Her türlü yaparız da.
Saber de var.
Aynen.
Ama Layla bir, bir tık sıkıntı çıkarabilir.
Niye? Çok mu vuruyor?
Evet. Bariyeri var.
Ya bir şey olmaz oğlum. Kastıktan sonra bariyer dayanmaz ki bunlara. Kanka koş koş. Lan LoL oynamaktan alışmışım. İtem oluyordum base'de, dur. Hareket.
Abdullah'ı da kaybettik arkadaşlar. Hayırlı olsun.
<laughs> Gelsene oğlum buraya.
Ya sakin ol aslan ya.
Gel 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 şuraya.
Oğlum tut, tut, tutturmalı işte bu da.
Tutturmalı değil kanka. At. Oğlum bir kişiyle yaptık. Neyse. Devam ki. Gel oğlum gold alak ya.
Gol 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 gol.
Oğlum ne kadar vuruyoruz kuleye. Niye böyle bu? Kuleye tam çık.
Tamam ben çıktım.
Tamam gel orman gezek, gel gel.
on sekiz saniye ultime.
Oğlum benim bıçaklar ne böyle? Buraya bir kişi gelirse.
on saniye ultime. Şunu bir tuttum.
Kanka bariyeri var, bir dakika.
Bariyer bastım tamam.
Kanka çık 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 bekle. Ultin onu ne avradını?
Tuttum bak.
Bir dakika bu ne? <laughs> Şaka mısın oğlum? Be Beyzat be şey ananı avradını geliyor. Kanka çık çık. Çık.
Kurtardım seni hadi.
Tamam kanka çık ama. Ulti atarsan, ulti atarsan.
Attım.
Yeah man.
Kardeşim. Oğlum oynadık orayı.
Yeah man.
<laughs> Yemen ne lan? Adamın ligi, li, şeyi değişti, dili değişti bir anda.
Yeah man. Come on. Nereye? Oğlum başka lane'e gidelim.
Gel gel mide gel.
Bu aldı şu kuleye düzlek gel.
Geliyorum kanka. Mavi alayım ya. Gözümüz, cebimiz bir mavi görsün Ahmet.
Tamam buraya çık sen T P gel.
Tamam bekle. Geleceğim ben oraya. Mavi alıp geliyorum. Çarp yok ya. on beş günü alacağım. Mid farmını da alayım. Hepsini alayım.
Gene şey şey lan. Ee, taş aa gene biri geldi.
Kanka bak şey yukarı geliyor. Oha.
Sen, sendeyim.
Oğlum ağzına sıçtım adamın.
Sen bak şeye düştün sen.
Kanka düşürebilir miyiz? Beni keser gibi ha. Ulti açarsa. Kanka kesemeyiz ya.
Açtım ultiyi.
Ultim yok. Kanka böyle toplu olmaları lazım. Az önceki güzeldi mesela.
Ul, ultim var benim.
Kanka ama çık, ultim yok. yirmi saniye ulti. Bıçakta dürtüyorum da şey geldi. Saber geldi. Teleportun ne kaç saniye var? Gel oğlum gel, atma. Saniye, teleport gelince gidersin base'e.
Oğlum canım azdı. Ultim var. Ultim var yani.
Tamam gel kanka. Yanıma gel yanıma.
Kimi keselim?
Kanka midden iktirirse gelirler bak.
Aa bahçeye geliyor.
Bak şey gelmiyor.
Aa.
Ya, <laughs> oh, yatırdık adamı. Eyvallah Ahmet, hayatımı kurtardı galiba, dur. Zırh ayakkabısı mı alayım, ne alayım ya?
Zırh çek zırh. Layla ile çok vuruyor.
Şunu da ver bana. Cooldown çıkalım da Ahmet. Bunları sürekli ultileyelim. Adamlar toplu değil kanka. Kulelerini açmamız lazım ki.
Oğlum bunlar niye bitmez gittik lane'e tepe atıyorlar ya?
Tanksın kardeşim. Adamları koruyacaksın işte. Layla çok vuruyor ya.
Tövbe estağfurullah ya. Gel şu Saber tekrar keselim.
Kanka bak şey geliyor.
Gel gel şey. Layla. Tuttum. Ulti atmadım.
Verdim taşı. Tamam. Ultiye gerek yok.
Tutmadın değil mi sen de?
Atmadım atmadım. Yukarıda iki kişi.
Ay yüz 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 gel.
Hop lan olmadı ulti. Niye olmadı? Attın mı ulti Ahmet?
Bilmiyorum.
Yakın değiller kanka.
Attım da sen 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 arkadan geldin ya ondan olabilir.
Yak Belki de. Neyse. Sen mid farmını falan al. Ben blue alacağım.
Şöyle bir üç üç kişi falan kalsa çok güzel olacak ya. Videonun başına koyarız.
Ayarlarız ya. O adamlar top oynamıyorlar ki. Layla'nın ultisini doşladı baba.
Kanka şey yapmamız lazım ya. Bir yeri yarmamız lazım ki adamlar gelsin, toplansın oraya. Gel bot lane'e. Oraya yaralım. Kaplumbağayı da alalım hem. Siz şey yapın. Ben red alıp geliyorum.
Oğlum ben nereye gitsem hemen T P geliyor, çıldıracağım ya. Oğlum yukarıda üç kişi varmış lan. Kaçırdık.
İyi. Şeyi bariyere gitti bunun. Atamadım ultiyi zaten. Şu Layla'yı bir tur daha keseyim.
Gel üstte üst. Aa yetişir mi sana? Attım ultiyi, attım galiba.
Attım attım. Layla'yı kestim direkt.
Şerefsiz. Şunu... Oğlum benim kaçmam olabilecek en karakter çarı almış adam ya.
Neyi? Bakshi ama.
Hmm.
Oğlum Bakshi'yi herkesi counterlıyor. Kanka nerede bu adamlar? Aa bak. Aldous gelmiş. Oğlum Saber'ın bıçaklara bak. İnsan, insan gibi değil ki. Baksana.
Gel mid açalım.
Aç kanka aç.
Aha. Attım ulti.
Ya oğlum erken bastım ya. Heyecanlandım. Çık çık. Alır mıyız onu?
Tuttum.
Tamam.
Tamam çık.
Sen sen kaç Ahmet. Sen kaç sen kaç sen kaç. Bana açacak.
Beni yakalayamaz, beni yakalayamaz.
Bu be- benim ağzıma sıçtı ama. <laughs> Ben niye geri döndüm ki? Saldırı ver bana bunu.
Bilmiyorum ki, ben kaçıyorum zaten.
Teleportun var mı?
Var.
Dur şimdi bak.
Ultim de var.
Kanka bota gidelim. Botu yaralım. Sonra botun şu çalısında bekleyelim.
Olabilir.
Tamam mı? Ben geliyorum.
Saber'i kesmek istiyorum. Vaaaaaa.
Vay yirmi acı room.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben kestim mi? Şu.
Kanka keser infazı var yalnız bak ha. İnfaz fazla vurur falan. Yattılar adam. Yat aşağı.
Ha burada biri var bak.
Kanka ona, ona girelim mi? Mid'de iki tane A D C var. Ultim var mı?
Var.
Gel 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 oğlum gel. iki A D C var ya tut, yaparsak.
Yetişemeyeceğiz.
Adamlar ölecek zaten. Adamlar autofit birader.
Bıçaklarımla kestim adamı.
Allah Allah. Gel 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 şey kesek.
Bak şeye. Ya oğlum yat aşağı.
Ben burada daha bir delikanlı bir adam buldum.
Geliyorum geliyorum. Bir de ulti açıyor ya sana. Oğlum sen nasıl keseceksin Carmilla'yı sapık herif.
Ha.
O adamı üç tane ulti attılar.
Bir oyun. dört bir on bir oynuyorum.
Kardeşim yapıyorsun bu sporu ha. Kanka kahin al kahin. Deli can çaldırır. Kim bu, Aldous mu? Şerefsiz Aldous.
Aa!
Kanka ultim yok, ultim yok. Şimdi geldi, şimdi geldi, geldi.
Ben de atmadım, atmadım.
Geldi, geldi ultim. Öldüm ben galiba ya. Aha ölmedim. Hayatımı kurtardın.
Şey yaptım. Kurtardım, kurtardım beni.
Kanka. <laughs> Eyvallah. İşte kardeşim. Support gibi support.
Eee.
Kanka Leze uyuyor ya.
Hadi be. Ama seni çok kral kurtardım orada. Aa.
Kanka fark ettim zaten. Kanka bak bir yere pusalım valla. Böyle olmuyor bak. Adamlar bir bir geziyor. Hep tek tek kesiyoruz da. Şu komboyu yapak ya. Ben bottan kuleye açıyorum. Bir ciddi olduğumuzun farkına varsınlar.
Hmm.
Ciddiyiz kardeşim.
Oyun sonunda yine yaparız diye düşünüyorum ya.
Aynen.
Aa Fatih gelmiş bak sese. Çakal aramıza girmiş.
Fatih. Kanka.
Basıldı kapı.
Kanka gel gel, ses ses çıkarma, gel ses çıkarma, gel gel.
Şşş, siz bak duyacaklar bizi bu.
Ses çıkarma, ses çıkarma. Saldırı ver bunu bana. Ya da şu.
Abla bak ayak sesini duydu adam senin ya.
Kanka valla bir yaparsak var ya harika olur. Kanka bu adama dokunma dokunma, bırak dokunma dokunma. <laughs> Aynen gelsinler gelsinler.
Gelsinler hadi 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 hadi.
Kanka. Niye gelmiyorlar ya? Adamı kurtarmaya gelmiyorlar. Oğlum takım arkadaşları var ya, şerefsiz la bunun.
<laughs> Adam değil lan bunlar.
<laughs> Adam öldü burada. Kimsenin umurunda değil. Şşş.
Oğlum niye gelmiyorsunuz?
Kanka. Kanka atlıyorum vallahi. Ay. Ölüyorduk. Gel kanka.
Ultim var mı?
Ultim var. Lali'ye bak on metre şeyden vuruyor ya. Nasıl geçeceğiz oğlum biz bu adamı? Çıkmaz kule altından.
Beni takip et dedin de benle gel de.
Tamam. Sen ses ver oğlum. Beni takip et niye diyorsun? Ses ver.
Bak. Bir. iki. Üç.
Hop. Ama kule bende kaldı. <laughs> Ya oğlum bu nedir ya?
Lan ben niye öldüm?
Kanka bak şeye ölmüşsündür ya da kuleye. Kule bende kaldı ya. Neyse oğlum iki tarafı da açtık. Kanka olmadı bunu.
Ka ka iki kişiye mi attın sen gene orada?
Aynen iki kişiye attım. Kestik de işte kule kaldığı için öldüm.
Harbiden iki kişiye attın.
Kanka bitiriyorlar oyunu.
Aga ayıp ayıp.
Bir, ma bir maç daha çekelim Ahmet.
Vallahi ayıp. Bir tane daha çekelim.
Tamam arkadaşlar.
En kötüsünü ekleriz.
Aynen. Arkadaşlar bir maç daha çekeceğiz. Olmadı diğer maç daha güzel olursa onu koyarız. Diğer maçta görüşürüz.
Veya ikisini de koyabiliriz.
İkisini de koyarız fark etmez. Diğer maçta görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine Saber Carmilla yapıyoruz. Gel kanka hareket. Saldırı.
Bitme.
Evet etmit. Bak ya ne yaptı lan? Saber isim Efso.
Patates
Kanka gelmiyorlar. Ağlarım ya. Vallahi oğlum gelin şuraya ya. Kanka bot teleport, bota teleport.
Yukarı gidelim mi iki kişi birden?
Bota teleport kanka.
Kanka adam öldürdük de. Sen gittin mi yukarı?
Kanka bota teleport. Yok aşağı gittim kanka ben. Beleş gold alacak yoksa.
Oğlum basıldı bak, Enes de geldi lan odaya.
Geldim buna. Ulti açacak kaçacak.
Gel gel bitiriyorum bunu.
Farmından tut.
Tuttum. Taşla bastım.
Kardeşim yat aşağı tamam. Çık oğlum çık. Al bunu gold'unu. Ormancı.
Gold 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 gold.
Kanka ormancı mı yapıyor ya?
Hızlı hızlı hızlı. Oğlum.
Lan geldi geldi çık çık topuk. Topuk.
Tamam çıktım ben.
Ultiye yirmi saniye var. Ne yapıyorsun lan?
Benim şeyim var.
Benim ulti yok. Yaparız bunları kanka. Bunlar bak sazan avı. Kanka bekle. on saniye var ultim. on, dokuz. Oha bu ne? Bekle bekle şimdi değil. Bas la bas bas bas. Kaçtı adam. İkisi de kaçtı. Oğlum şifa mı? Şifa onunla beraber mi hareket ediyor?
Ben bir atıyorum.
İkisini de kestim de ölmeyeyim. Tamam ben çıktım. Nereye gidiyoruz? Hareket.
Oğlum.
Şerefsiz o sen şimdi bayağı kasın ha.
Kanka adamları kule altında aldım ya. Bir canlı base atıyorlardı. Ultim on dokuz saniye var.
Benim ultim var. Daha, daha, daha demin tek kişi atacaktım. Hiç atmadım.
Tamam tamam. Kanka biz yaralım. Aha geldi. Çık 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 çık.
Aa bak şey geldi.
Ultime iki saniye var. Tamam kestik galiba bunu ya.
Tuttum taşla.
Tamam. Kule gene bende kaldı. Oğlum kulenin, kuleler beni sevmiyor. Burada burada.
Kardeşim. Tuttum.
Bunu da keselim. Yat aşağı.
O sen ultini direkt atıyorsun abi. Ben ultimi hep saklıyorum.
Kanka adamı kesmek için atıyorum. İlk başta adamlar toplanmıyor ki. Gel şuraya yarak bak. <laughs> Yaralım şurayı. Geldi gene yirmi saniye var ultime. Kanka base atıp gelelim, teleport var.
Ben de telefon var.
Gelmesin Zilong buraya. Git buradan. Şeytan.
Nereye?
Bota bota kanka. Ya orayı bir inhibitöre kadar açalım. Oraya toplansınlar dediğim gibi o çalıda pusarız. Gel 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 gel.
Go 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 go. Saldır saldır. Allah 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 Allah.
Ya Ahmet.
<laughs> Ölecek. Bak burada
Kanka.
tut. Aa, e,
Oğlum tek atıyorum lan ben.
o killerin hepsini toparladığın için olabilir mi?
Oğlum <laughs> takımın yarı killerin yarısı bende. Kanka gel buraya ya.
Aa bak gel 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 Apo ultim var mı?
Kanka yokum yokum yokum. Ben aslında yokum.
Aa adam boşları.
Kanka geldim geldim geldim.
Ultim var.
Kanka bunu keselim mi?
Bir dakika atmadı daha.
Tamam ben de atmadım.
Adam kurtardık ha.
Bana atıyor ya ruh hastası. Kanka.
Abi öldük abi abi abi.
Beni bırak. Beni bir bırak.
Ben ultimi açacaktım adamlar canım
Beni bir bırak. Kanka bak benden ayrılma Ahmet. Yukarıda üç kişi olsa bile ben yoksam bir iş yaramaz, anladın mı? Video çıkartıyoruz. Yani ne?
Abla sen bayağı kasmışsın ya.
On bir buçuk K fark atmışım lan, ne bayası. Yani tüm
Kardeşim adamların zaten farkı üç.
üç K. Bir buçuk K fark, fa- fark atmışım diyor. Azaltmaya çalışıyor bir de gözümüzde.
Ya kardeşim Allah Allah, bir iki gram lokmamızı sayıyorsunuz. Sen çarp mı aldın?
Sayarım kardeşim. Öyle azaltma mı olur?
Patates. Kanka gel. Bak hala açamadık bot kuleyi Ahmet.
Tuttum.
Kanka.
Aha attım ulti.
Uy! Ama beni çekecek gibi.
Aha beni kurtardı adam. Oğlum üç kişi attık zaten.
Kanka oğlum güzel kaldırdık da abi. Hasar yok ki şu an. Full build olsam var ya orayı.
Vallahi ne ulti attım ama orada ya.
Kanka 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 kanka. Bana gelme, bana gelme, bana gelme. Bana gelme. Oh tamam. İkisi de sana ulti attı.
Oğlum zaten Leslie ultisi bayağı vuruyor. Nerede bütün, bütün canı alıyor lan.
Aynen. Ne yapıyorsun lan? Gel lan buraya.
Adamlar fark azaltmış ya, bak nazar değdirdim ama bak, bak direkt. Acımam.
Ha gel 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 gel.
T P'm var.
Bunu yapıştırdım. Lan korkudan şeye bastım ya. Çok korktum ya.
Kule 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 kule.
Lan oğlum.
Ya ayıp oluyor ya, ayıp oluyor ya.
<laughs> Ya şaka mısınız ya? Arkadaşlar. <laughs> Ahmet ne yapalım? Bir tane daha deneyelim mi?
İkisini birlikte atarız ya.
Bu ikisini birlikte atalım.
Çünkü bunda güzel, o üçlü güzel yap, yap güzeldi yani.
Tamam o zaman kapatıyorum videoyu arkadaşlar. Görüyorsunuz yani bu taktiği kaos yapıp eğlenebilirsiniz arkadaşlarınızla. Çünkü bayağı güçlü ve eğlenceli bir taktik. Zaten Saber tek başına güçlü, Carmilla tek başına güçlü. Birbirini komboluyorlar. Ee, işte böyle bir combo vardı, onu göstermek istedik. Ee, söyleyecek başka bir şey yok herhalde. Like atıp abone olmayı unutmayın. yüzde otuz altı hasar vurmuşum lan.
Troll videolar yakında gelecek.
Ha evet. Troll videolar devam edecek Ahmet'le. Böyle düşük hesaplardan falan. Like atıp abone olmayı, ol-, olmayı unutmayın. Sonra başka ne diyecektim? Ha, Discord sunucusuna katılabilirsiniz. Discord'u unuttum anasını satayım. Yani güzel ortam falan var.
Discord'dan arkadaşlar çekip oyun atıyoruz, video çekiyoruz.
Aynen aynen.
Güzel eğlenceli oluyor.
Sizle oyun giriyoruz. Hesaplarınızı falan bozuyoruz falan. Öyle şeyler, öyle icraatlarımız var arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.